Evet hocam, anca merkeze gelebildik, Arnavutköy merkez. Bir tane kütüphaneye girdik ancak <laughs> Ancak hocam kütüphaneye girdiğimizde aradığımız kitapları bulamadık.
Hocam hoca anlatsın ya.
Şimdi nereye gidiyorduk? He, Necip Fazıl Kütüphanesi'ne gidiyoruz hocam. Orada Selçuklu kitapları varmış. Oraya gidiyoruz hocam. Oraya gidince videoyu çekmeye devam ederim. Hocam maalesef tarih bölümüne de geldik. Sanat bölümüne de geldik ancak hala bir kitap bulamadık. Yani çoğu kitap kütüphaneye baktığımızda da aynı şekilde burada da yok hocam. Yani mecburen galiba şeye bakacağız. İnternetten bakıp araştırma yapacağız. Selçuklu var ancak bizim aradığımız Selçuklu'nun Anadolu'daki bıraktığı eserlere dair bir kitap yok. Grubumuzla buraya Necip Fazıl Kısakule'ye geldik. Ancak hala bir şey bulamadık.
Arapların dünya üzerinde etkisiz hale gelmesinden sonra Oğuz boyundan Kınık Ovası'ndan bir grup insan kendine kalmak için yer arıyordu. Bölge bölge gezmelerine rağmen hiçbir yeri bulamamışlardı. Ardından Gazneliler, yani Türk devleti olan Gazneliler, onlara kalmaları için hem Müslümanların hem de Selçukluların merkezi olan Horasan'ı verme kararı almışlardı. Horasan'da Selçuklu Devleti'ni kuran Çağrı Bey ve Tuğrul Bey hızlı zamanda Batı'yı fethetmişti. Batı'yı fethetmelerinin ardından toprakları genişlediği için hem ilim alanında hem kültür alanında çok ilerlemişlerdi. Selçuklu kısa zamanda kültürün merkezi haline gelmişti. Ama Tuğrul Bey çok fethettiği için, her yeri fazla fethettiği için Çağrı Bey onun gölgesinde kalmıştı. Halbuki Çağrı Bey aslında o Selçuklu'yu kuran ta kendisiydi. Ama Çağrı Bey'in gölgesinde kalmıştı. Bunun için ismine de Gölge Sultan derler. Selçuklu 1037'de kurulmuş, ardından 3 yıl sonra 1040'da Dandanakan Savaşı'na girmiş, 1071'de ise Malazgirt Savaşı'na girip dünya üzerinde etkisini sürdürmüştür.
Gerileme dönemi Sultan Melikşah'tan sonra başlamıştır. Bu 118 yılında tahta geçen Sultan Sencer bu durumu düzeltmeye çalışsa da çok da başarılı olamamıştır. Yakın zamanlarda Karahitaylar Doğu ve Batı Karahanları işgal ederek Selçuklulara komşu olmuştur. Selçuklulara komşu olması nedeniyle ülkeye baskı yapmıştır. Bu baskıda bir savaş doğurmuştur. Bu savaş sonucunda Selçuklular Maveraünnehir kaybetmiştir. Maveraünnehir önemli bir yer olduğundan ülkeye siyasi ve ekonomik buhran yaşatmıştır.
Bu oluşan kaos nedeniyle Sultan Sencer 1153 yılında Oğuzlara tutsak düşmüştür. Bu tutsaklıktan kaçsa da 1150 yılında hastalıktan ölmüştür. Ve bu da Selçuklu'nun sonu olmuştur. Geriye kalan beyliklerden Anadolu Selçuklu Beyliği en uzun yaşayanlardandır. Yaklaşık bir yüzyıl uzun sürelidir. Selçuklu'nun yıkılma etkenlerinden bazıları Abbasi halifeleri, Haçlı seferleri, gibi nedenler vardır. Durdurun değil mi?
Anadolu'daki Türk varlığının en temel sebebi hiç şüphe yoktur ki Malazgirt Zaferi'dir. Bu savaş Sultan Alparslan ile İmparator Diyojen arasında gerçekleşmiştir. Sayıları tam olarak bilinmemekle beraber Bizans ordusu 200 bin ila 600 bin civarındadır. Ancak Sultan Alparslan'ın ordusu sadece 50 bin civarındadır. Cuma namazından sonra savaş başlamıştı. Savaşın ilk çatışmaları sırasında Bizans'ın komutan merkezi öldürülmüştü. Bu olaydan sonra ordunun kanatlarındaki ücretli askerler taraf değiştirmişti. Bu taraf değiştirme savaşın sonucunu etkileyecek bir taraf değiştirme değildi. Aniden bir rüzgar çıktı ve Selçuklu askerlerinin üstüne esmeye başladı. Bu durum karşısında Sultan Alparslan ve askerleri çok zor duruma düşmüştü. Sultan Alparslan atından inerek secdeye yattı ve dua etmeye başladı. Duasından sonra rüzgar bir anda ters yöne esti ve Bizans askerlerine doğru esmeye başladı. Bizans askerleri eski geleneksel Türk savaş taktiklerinden olan kurt kapanı taktiğine kısıldıklarını fark ettiklerinde artık çok geçti. İmparator Diyojen çok güçlü bir mağlubiyet almakla kalmamış, aynı zamanda o çok küçümsediği imparatorluğa da esir olmuştu. Bu savaş sonrasında Türklerin Anadolu'ya girişi başlamıştı.
Selçuklu'nun ilk kurucularından olan Çağrı Bey'i anlatmak istiyorum. Ardından Tuğrul Bey ve Sungur Bey'i anlatmak üzere sunumumu bitireceğim. Çağrı Bey 990 yıllarında doğup dedesi Selçuk Bey tarafından yetiştirilmektedir. Selçuk Bey vefatından sonra toprakların çoğunluk kısmı abisi olan Mikail Bey'e kalmıştır. Mikail Bey vefatından sonra Çağrı Bey ve Tuğrul Bey'e ortak eşit olarak toprak düşmektedir. Çağrı Bey ilk İlk olarak Haçlılar kısmına giderek bir savaş düzenlemektedir. Ve bu savaş doğrultusunda Türkmenleri etrafına çağırarak
Bu 118 yılında tahta geçen Sultan Sencer bu durumu düzeltmeye çalışsa da çok da başarılı olamamıştır. Yakın zamanlarda Kara Hitaylar Doğu ve Batı Karahanları işgal ederek Selçuklulara komşu olmuştur. Selçuklulara komşu olması nedeniyle ülkeye baskı yapmıştır. Bu baskıda bir savaş doğurmuştur. Bu savaş sonucunda Selçuklular Maveraünnehir'i kaybetmiştir. Maveraünnehir önemli bir yer olduğundan ülkeye siyasi ve ekonomik buhran yaşatmıştır. Bu oluşan kaos nedeniyle Sultan Sencer 1153 yılında Oğuzlara tutsak düşmüştür. Bu tutsaklıktan kaçsa da 1150 yılında hastalıktan ölmüştür. Ve bu da Selçuklu'nun sonu olmuştur. Geriye kalan beyliklerden Anadolu Selçuklu Beyliği en uzun yaşayanlardandır. Yaklaşık bir yüzyıl uzun sürelidir. Selçuklu'nun yıkılma etkenlerinden bazıları Abbasi halifeleri, Haçlı seferleri gibi nedenler vardır. Durdurun değil mi?
Anadolu'daki Türk varlığının en temel sebebi hiç şüphe yoktur ki Malazgirt Zaferi'dir. Bu savaş Sultan Alparslan ile İmparator Diyojen arasında gerçekleşmiştir. Sayıları tam olarak bilinmemekle beraber Bizans ordusu 200 bin ila 600 bin civarındadır. Ancak Sultan Alparslan'ın ordusu sadece 50 bin civarındadır. Cuma namazından sonra savaş başlamıştı. Savaşın ilk çatışmaları sırasında Bizans'ın komutan merkezi öldürülmüştü. Bu olaydan sonra ordunun kanatlarındaki ücretli askerler taraf değiştirmişti. Bu taraf değiştirme savaşın sonucunu etkileyecek bir taraf değiştirme değildi. Aniden bir rüzgar çıktı ve Selçuklu askerlerinin üstüne esmeye başladı. Bu durum karşısında Sultan Alparslan ve askerleri çok zor duruma düşmüştü. Sultan Alparslan atından inerek secdeye yattı ve dua etmeye başladı. Duasından sonra rüzgar bir anda ters yöne esti ve Bizans askerlerine doğru esmeye başladı.
Bizans askerleri eski geleneksel Türk savaş taktiklerinden olan kurt kapanı taktiğine kısıldıklarını fark ettiklerinde artık çok geçti. İmparator Diyojen çok güçlü bir mağlubiyet almakla kalmamış, aynı zamanda o çok küçümsediği imparatorluğa da esir olmuştu. Bu savaş sonrasında Türklerin Anadolu'ya girişi başlamıştı.
Selçuklu'nun ilk kurucularından olan Çağrı Bey'i anlatmak istiyorum. Ardından Tuğrul Bey ve Sungur Bey'i anlatmak üzere sunumumu bitireceğim. Çağrı Bey 990 yıllarında doğup dedesi Selçuk Bey tarafından yetiştirilmektedir. Selçuk Bey vefatından sonra toprakların çoğunluk kısmı abisi olan Mikail Bey'e kalmıştır. Mikail Bey vefatından sonra Çağrı Bey ve Tuğrul Bey'e ortak eşit olarak toprak düşmektedir. Çağrı Bey ilk olarak Haçlılar kısmına giderek bir savaş düzenlemektedir. Ve bu savaş doğrultusunda Türkmenleri etrafına çağırarak Haç Hristiyanlar ve Ermenilere mağlubiyetle sonuçlandıracak bir savaşa ilerlemektedir. Tuğrul Bey ise 990 yıllarında doğup Ninova ve Ninova değildi sanki ama öyle bir yerleri fethediyordu. Sonrasında ise 1034 yıllarında bir ilk mağlubiyetini aldı. İlk mağlubiyetini aldıktan sonra ise 1038 yılında kendini padişah ilan ederek kendisine hutbe okuttu ve kendisini padişah ilan etmektedir. Sungur Bey ise büyük bir savaşın çıkışında ekonomik sorunlardan dolayı bir buhrana sürüklemektedir. Bu buhran doğrultusunda ülkeyi doğru düzgün hale sokamadı ve bunun sonucunda ise maalesef Selçuklu'nun sonu gelmiştir.